Hepinize merhaba. Aslında en son videom biraz daha umut dolu, biraz daha hayatı sevdiğimi ya da o an mutlu olduğumu söyleyen bir ya da belirten bir videoydu. Bu sefer çok farklı. Daha üzerinden iki üç gün geçmeden yine rastgele saçma sapan bir olayla sanki her şeyimi yine kaybetmiş gibiyim. Gerçekten çok zorlanıyorum artık. <clears throat> Kelimeleri bir araya getirirken de kendimi anlatırken de zorlanmaya başlıyorum. İnsanlar benimle konuşurken önceden sözlerime odaklanır ve peşi sıra gelen o sözleri birer mana içerisinde belli anlamlı cümlelerle kendi kafalarında kodlarlardı. Ama şu an artık o yok. Çünkü gittikçe kendimden artık uzaklaşıyorum. Buna ben de sebep oldum. Aslında bu hayatı, bu insanı bu hale getiren benim. Keşke daha iyi birisi olabilseydim. Elimdeki şartları, bana verilen imkanları daha iyi kullanabilseydim. Ama yapamadım. Elimi attığım her yer yeşilleniyor, bereketleniyor. Ama kendi hayatımda doğru giden hiçbir şey yok. Sadece daha da karamsarlığa gidiyorum. Daha da kötü hale gidiyorum. Biraz olsun doğru yapmak istedikçe daha da dibe batıyorum. Gerçekten çok fazla şey istemedim. Madem bu dünyaya geldim, madem bu hayatta yaşatılıyorum, bir anlamı olsun ya. Hani bir elimden tutulsun. Biraz olsun artık yorulmayayım istiyorum ama olmuyor. Düzeltmeye başladıkça daha da kötüye gidiyor hayatım.
Çünkü aslında istemediğim bir düzen içerisinde sürekli kendimi başrolde buluyorum. Kurtulmak istiyorum ama yok. Madem girdin, oyna diyorlar. Hakkını ver formanın diyorlar ama sen o kulüpte forma oynamak, sen o kulüpte oynamak istiyor musun ki yani? Bu kadar bariz olan bir şeyi insanlara açıklamak o kadar çok zor ki. Onlara da hak veriyorum. Keşke daha iyi bir insan olabilseydim. Onlara kendimi daha iyi anlatabilseydim. Keşke biraz olsun hislerimden, düşündüklerimden, canımın yandığı noktalardan, bu konuştuğum şeylerden onlara da bahsedebilseydim. Hiç kimsenin haberi yok. Burada boşuna video çekiyorum ben. Bunları gören olmayacak. Dinleyen olmayacak. Sanırım o yüzden bu kadar rahatım. Sanırım boşuna yaşıyorum. Ben o toplumun kuralları içinde adapte olamadım. Başarılı olamadım. Umarım istediğim yerlere bir gün gelirim. Çünkü böyle çok zor. Yaşamak çok zor. Sürekli bir yüküm. Etrafımdaki herkes için. Onlar bunu kabullenmese de aslında her şey böyle. Onlar için bir yüküm. Tabii beni sevdiklerinden öyle demiyorlar ama ailem için, arkadaşlarım için de bir yüküm. Onlara verebildiğim tek şey böyle bana sorunlarını, dertlerini açtıklarında yaptığım konuşmalar. Bu onlara yetiyor, evet. Ama daha fazlasını vermiş olmam gerekiyordu. Beni bunca yıldır okutan aileme bir diploma vermem gerekiyordu. Ama işte başaramadım. Ben bu düzleme ayak uyduramadım maalesef. Sanırım hayat böyle yavaş yavaş değil, bir heyelan gibi bir anda kayıp gidiyor.
Umarım ileride bir şeyleri değiştirmiş olurum. Tüm bunları değiştirmiş olurum. Biraz doğru bir yere gelmiş olurum. Umarım bir şeyleri başarmışımdır. Umarım doğru bir şeyler yapmışımdır ya. Bugün öyle o kadar kötüyüm ki. Artık yardım istemekten, yardım dilenmekten sesim soluğum gitti yani. O kadar kötü. Bir şeyleri de gerçekten doğru yapabilmek isterdim. Ama içimden gelmiyor. Zaten gelmemesi için de hayat şartları gayet bir önüme set çekiyor. Sadece biraz rahatlık istemiştim ya. Bugünü geçecek kadar, karnımı tok tutacak kadar param olsun. Başımı sokacağım bir ev olsun. İstediğim işi yapayım. Mutlu olduğum yerde olayım. Sevdiğim insanlar yanımda olsun istedim ama yaş yirmi dört hiçbir şey yapamadım. Elimde de hiçbir şey yok. Daha ne kadar böyle gider bilmiyorum. Ama maalesef ben kazanamıyorum, başaramıyorum. Doğru adımlar atamıyorum. Bugün bu videoyu kapatırken size bir şiirle veda etmek istiyorum. Biliyorum sesim çok kötü. İyi de okuyamayan birisiyim. Her ne kadar yazsam da. Ama bu şiiri okumak istiyorum sizlere. Şiirin ismi Tut Yüreğinden Ustam. Ee, YouTube'da da zaten Tuncel Kurtiz'in, Allah rahmet eylesin, seslendirdiği bir şiir. Ben çok severim. Sözleri de çok güzeldir. Ben de dilimin döndüğünce sizlere okuyacağım. Umarım hoşunuza gider ya, biraz olsun. Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükût. Yüreğim sana emanet, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin. Bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam, Ne zaman senin bildiğin zaman. Ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar. Nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler. Yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli. Sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara, günahkar gecelerden. Beni herkes sevdayı asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır, yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime, çığlığım kopsun. Uzat ellerini, güneşe dokun, uyandır uykusundan. Tut yüreğinden ustam, tut. Tut beni sürgüne. Çok güzel bir şiir. Çok güzel anlamları olan bir şiir. Umarım bu ruhen edindiğim yorgunluk bir gün son bulur. Biraz mutlu olurum. İnsanların arasında karışırım. Her şeye rağmen hala insanları seviyorum. Bu hayattan nefret etsem de bu böyle devam edecek gibi duruyor.